Arkadaşlar, bugün sizinle beraber uzun uzun bu saçma salak oyunu oynayacağız. Oyunun adı İngilizce olduğu için ben bilmiyorum. Tahminimce bok gibi. İnterneti kapatayım da reklam çıkmasın. Kapat. Tamam. Mobil veri de kapalı, tamam. Şu yaprak şeye girelim. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber bu oyunu tanıtacağım size. Sponsorumuz değil, sadece öylesine oynayacağım. Uzun zamandır video çekmiyorduk ya. Sen ne diyorsun? Arkadaşlar, oyunun şöyle bir yaratma dizaynı var. Ne yazık ki helikopterimiz yok. Fakiriz. Ama boktan bir tane arabamız var. Bir de birkaç tane silahımız falan. Şimdi benim hep istediğim bir şey yapalım. Şu eşeği görüyor musunuz arkadaşlar? Ben bunu bir silahlandıracağım. Bu eşek herkesi dövmeye çalışıyor. Zombi gibi bir şey amına koyayım. İçine girdik. Tam bize tekme atmasa iyidir. Lan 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 lan. Arkada bizi öldürüyor şu an. Buna ne verelim? Şöyle güçlü bir tane silah. Benim karakter geberdi amına koyayım. Arka planda bizi sikti bu. Uy. Bekle. Ben bunu bir tabancayla tokatlayacağım lan. Hayırdır kardeş? E, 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 e. Allah rahmet eylesin. Tamam. Şimdi bu lollipoplardan bir tane daha koyalım. Bunu da silahlandıracağım. Au! Sen beni döverken ben de sana bir tane boktan silah vereyim. Döv. Patates etti lan bu benim. Ama bunu bu elemanı şimdi tek istiyorum. Zamanı yavaşlatıp remix oynayacağım. Bizim silahımızda düşmüş olmasın. Allah belanı. Evet. Oh. Baba Zingo, Baba Zingo. <laughs> Benim sesim birazcık farklı geliyor olabilir arkadaşlar. Ben de bilmiyorum nedenini. Ne yapıyorsun kanka? Lan lan. Tekme atacağım mı? Vurmuyor lan bu bana.
Dayak yiyince sustu. Ölmedi kesinlikle. Biz adam öldürmeyiz. Asla ve asla. Bekle, sonsuz spam yapalım. Yanlışlıkla elim çarptı. Sonra sonsuz spam dedim. RP yapayım mı size? Şimdi bu amına koduğumun askerleri şu az önce koyduğumuz elemanları öldürüyor. Bunları. Hemen RP'ye başlayalım. Ya bu lanet adamları kim buraya getiriyor? Hapse istemiyorum demiştim size. Tekme. Çok mu? Senin sana bacını sorun. Siz de ben burada yaramaz yapılmayacak dedim. Sen. Ah. Vallahi baksana. Ben sizi dövüyorum. Ne dikiliyorsun lan orada? Kalk. Ayağa kalk. Kalk dedim. Bak ya. Abi bak, biz bir şey yapmadık. Onu Adam kalk ayağa. Sen beni mi dövdün lan? Ah. Ah. Yardım edin. Nerede o silah? Silah. Üzgünüm. Ama siz... Of, bizim adamı öldürmüşler ya. Anası ağlamış ya da takılıp düşmüş. Hey sen, bana ifade vereceksin. Burada ne oldu? Çabuk anlat. Efendim, bu gerizekalı bunları öldürmeye çalışıyorken öldü. Anladınız mı? İfademi beğendiniz mi? Bana yumruk sallamak he? Seni bir hapse sokalım. Ama tahtalı köy hapsi. Bu elemanlar nereden geliyor amına koyayım ya? Ya. Gitmek, gitmek. Hayır, hayır. Ben böyle çıkacak reklamın ta anasını sikeyim. Doomer koyduk yanlışlıkla be. Hey. Kardeşim tutmuyorum.
Tabancayı almaya. Dostum. Dostum birazcık sakin ol diyorum. Ne yapıyorsun? Aa! Devlet askerine vurmak yasa dışı. Saldırın. Lan bana niye sıkıyorsun? Ah ben öldüm ama git bana sıkıyorsunuz. Lan. Sikiyorlar beni. Ya siz. Komutanın öldü ve sen öyle dikiliyor musun? Onların nereden geldiğini öğrenirsek patronlarını da öğreniriz. Hepsini kolayca alt ederiz. Aga be, internetim yok. Kargaşa istemiyorum dostum. Anla, anla şunu. Bu çocukları her seferinde beni gördüklerinde öldürüyorlar. O zaman hey dostum, ne var? Ne için geldin buraya, çabuk söyle. Hey hey dostum, sakin ol. Sadece araba istiyorum ben bir tane. Şakırlı şukurlu var mıdır? Arabacı mıyım lan ben? Kaybol. Aa. Seni lanet olsun. Senden bir gün intikamımı alacağım. Hatta bekle. Aç şunu. <laughs> Arkadaşlar görmediniz. Hatta bekle. Yerdeki beyzbol sopasıyla almak isteyeceğim. Geber lan pislik. Amına kodum. Senin ananın evladını. Aa. Beni yere düşürdün. Lan niye hareket etmiyor? Seni pislik. Hadi bakayım, kalkabiliyorsan kalk. Kalkabiliyorsan. Kalkarsan ananı sikeyim. Biliyorsun. Yat yere. Tabanca yerde değil. Tabanca. Dur, yat yere. Öldü mü lan? Tabanca. Tamam, pisliği hallettik.
Bu Free'den nereden geldiklerini öğrenmek istiyorlar askerler. Eğer onlardan birine bunları açıklarsam yüksek ihtimalle para kazanırım. Evet. Yerlerinin nereden geldiklerini biliyorum. Neresiymiş orası? Bir şartla söyle. Söyle. Şu iki elemanı öldürebilirsem. Tamam. Ne haber? Hey dostum, ne yaptığını sanıyorsun? Patronun anlaşması. Kötü nişancıyım. Kabul ediyorum. Oradalar. Biz kör müyüz sanki? Pislik. Biz nereden geldiklerini soruyoruz. Nerede olduklarını değil. Ben sadece bunu söyleyebilirim ama. Bana silah doğrultarak hiçbir şey yapamazsınız. Çünkü ikimizde de silah var. Ya da nereden çıktın? Sen asker. Adını söylemek zorundasın. Hemen adım Grove. Hey. Kalkana kadar. Gel. Kraft, ne haber? İyidir. Sen nereden çıktın? Ananın karnı. Orospu çocukları. Arkadaşlar, RP'den sıkıldım. Size ben bir sonraki çekeceğim oyunu göstereyim. Tamam mı? Bir sonraki çekeceğim oyunu göstereyim. Bir sonraki çekeceğim oyun bu Spider-Man oyunu arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi. Bugünlük bu kadar.